Herkese merhabalar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Motor süreceğiz. Evet, yani değişik hareketler falan deneyeceğiz arkadaşlar işte. Bu oyun mükemmel arkadaşlar. Tavsiye ederim sizlere. Oyun sonunda sizlere bir daha ismini göstereceğim arkadaşlar. Woo! Şimdi çok farklı yerlerde spawn ediyor arkadaşlar sizi. <laughs> Şey girdik. O sıkıntı yok. Motor falan yamulmuyor. O kadar gerçekçi değil ama mükemmel bir oyun. Hız sınırı 120 ve ben 174. <gasps> Evet. Tabii oyunda polis olduğunu söylemeyi unuttum galiba. Bas! Evet. Bas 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 bas. Bu motor o kadar hızlı ki oyundaki en hızlı ikinci motor arkadaşlar. Çalışmadım. Oyun bedava para verdi diyecektim de. Girdik girdik. Eyvah. Şurada rampa mampa bir şey yok mu? Bakın şöyle hafif drift atarak hoppa. Şimdi Allah. Her tarafta polis var lan. Polise donatılmış bir şehrimiz var arkadaşlar. Allah lan. Ha, tamam. Ok. Galiba sorun yok arkadaşlar. Şimdi şöyle aldı. Ha! Lan! Şey oğlum orada da düşmezsin. Takla atsaydın. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi şurada havaalanı var. Bu arada polisler peşimi bıraktı. Yanında kırmızı mavi ışıklar yanar eğer peşimde olsa. Ben çok boş yaptım. Evet, basıyoruz arkadaşlar. Biraz ön kaldırıyorum. Aa, düşeceksin. O denge de bozuluyor yani. Şuradan uçsak bir yerlere girer miyiz acaba? Girermişiz. Fren. Lütfen alan ne olur. <clears throat> Çok güzel. Mükemmel oynuyorum, değil mi? <laughs> Aslında ben oyuna bayağı iyi hareketler yapabiliyordum yani. Bu arada arkadaşlar reklam çok ara sıra veriyor. Onlar da çok kısa reklamlar. Sponsor değildir. Tavsiyem. Güzel bir oyun. Uy, uçuşu gördünüz mü? Oğlum bu motor mükemmel bir motor. Yani bir tık motorla alakalı bu sürüş şekli. Bak şimdi trafik polisine çarparsak ne olur diyecektim. Bu oluyormuş demek ki. O benim önüme atladı. Evet, bas gaza, biraz da ön kaldır. Oba, polislere şov yapalım biraz. Bas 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 bas. Şuradan burası nereye çıkıyor? Ha. Tamam. İnşallah bir yerlere girmeyiz. Şöyle lan. Ha tamam. Ok. Evet. Devam edelim şimdi yolumuza. Galiba bu yolun sonunda bir rampa gibi bir şey vardı da. Ha, yokmuş, evet. Dağ varmış. Daha da mükemmel gidiyor bu arada motor. Oyun size beleşe bir sürü para veriyor. Ben öyle yaptım. Muhtemelen size de öyle yapar. One.
Bir tık daha kıstım oyunun sesini arkadaşlar. Biraz sesimi duyun. Video başlayalı 3 dakika olmuş. Nasıl video çekilir bilmediğim için bu tarz uygulamalarla size video çekmeye çalışıyorum. Kısa zaman içinde öğrenmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 265 aboneye düştük. 265 değil mi? Aynen. Arkadaşlar her neyse bakın buradan uçuyoruz arkadaşlar. Bakın ta nereye kadar uçtuk. Şuraya bir girme. Hadi. Oh tamam. Kurtardık. Abi, şu taraftan. Bu arada ben bu oyunu daha önce oynadığım için haritayı falan iyi biliyorum. Siz de izleyin abi, hem haritayı da öğrenmiş olursunuz. Bakın şimdi. Drift'e bakın. One. Uy, gördünüz mü? Bir ara mükemmel bir şekilde park etmiştim motoru. Bu arada oyunda araba falan yok. Motor var. Başlangıç motorunuz berbat bu arada. Size Allah çarptık. Neyse daha fazla oyunu tanıtmayayım arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Şu şekilde basalım. Biraz da ön kaldıralım. Polis varsa şov yapalım. Allah. Ön kaldırınca bu arada hiçbir şey yapmadan denge direkt bozuluyor. One. Abi Miko ya. Şöyle yan yan. Hayır. Ha, tamam. Bir tane polis görüp ona çarpmak istiyorum abi. Bu arada arkadaşlar polisin yanında biraz dursan size ceza kesiyor. Yani bunu denemek istemeyin. <laughs> Paranız gider. Çok gitmiyor da. Bakın şimdi burası nereye gidiyor biliyor musunuz? Tahtalı köye. Evet. Tahtalı köye açılan bir rampa. Böyle şak diye düştüğünüz zaman direkt sizi zaten buraya ışınlıyor. Şimdi arkadaşlar asıl hareket yapabileceğiniz yere götüreyim şimdi size. İnşaat yerinin yakınlarındaydı. Oraya gidelim. İnşaat tam olarak nerede bilmiyorum da dümdüz ilerlesek buluruz yani. Şöyle. Trafik polisi vardı daha demin. Nasıl görmedi bilmiyorum. Aa bakın şurada. Şimdi şuradan sağ yok lan, sağa dönülmüyormuş. Tamam şuradan ilerleriz. Sıkıntı yok. Aa bakın arkadaşlar. Aa hayır. Bazen bug oluyor arkadaşlar. Duvarın içinden geçebiliyorsunuz veya duvarına sıkışabiliyor ama muhtemelen oyunda yeni çıkmıştır. O tarz sorunlar olabilir derken. Sıkıntı yok abi. Bakın şimdi. Nereye tırmanacağız biliyor musunuz? Şuraya. Buraya tırmanmak kolay değil abi. Direkt uçuyorsunuz böyle. Ben bir ara 50 kere denemiştim buraya çıkmayı. Şöyle dönelim abi. Bu arada arkadaşlar kanal ismi güzel mi? Yorumlara yazın. Ona göre fikriniz varsa değiştirin belki.
Abi o ben mi oynayamıyorum? Bakın, ilk başta aşırı yavaş olmanız lazım. Motor direkten uçuyor çünkü. Abi ben buraya nasıl çıkacağım hiçbir fikrim yok. Bir daha düşersem video durduracağım. Tabii siz bunu fark etmeyeceksiniz. Ve hızlıca çıkacağım. Başım döndü. Lan bit artık. Yeter. Evet, bence yeter. Aa, düşüyordum az kalsın. Burada düşersem abi ağlayacağım. Hadi hadi hadi. Motorun sesi biraz ilginç, evet, bağırıyor resmen motor. Bakalım şuradan mı iniliyordu? Bakayım, hayır hayır, yanlış oldu. Tamam. Aha, bakın şuradan. Arkadaşlar, şimdi buradan full gaz yapıyorsunuz. Biraz da ön kaldırın. Daha fazla ön kaldırmayayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şaka gibi. Hayır. Olamaz ya. Abi şimdi bir daha şuraya çıkacağız. Sonra bir daha hızlanacağız. Biraz frenleyeyim de sonra duramaz. Aa, iyi ki frenlemişim. Aa, dur. Geri geri. Az bir şey. Az daha. Aa, tamam, okey. Arkadaşlar bu arada 1000 abone ulaşınca katıl butonu falan ekleyeceğim ve sizin de bana ilerleyen zamanlarda vereceğiniz desteklerle daha iyi içerikler oluşturacağım. Kanalımın büyümesi için lütfen birazcık like atın. Like atınca video direkt keşfete düşüyor arkadaşlar. Rica ediyorum. Her neyse arkadaşlar. Şuradan bu arada daha demin hareketi gördünüz inşallah. <laughs> Şimdi bir daha oraya çıkacağım da tam olarak neredeydi hiç hatırlamıyorum şu an. Şuradan dönsek buluruz herhalde. Bakalım arkadaşlar. Sanırsam şuralarda bir yerde olmalı. Arkadaşlar uzun zamandır video yayınlamıyorum. Eğer güzel abone, like falan gelirse arkadaşlar yayınlamaya Allah devam edeceğim. Bu arada motor nereye düşerse, hangi tarafa düşerse direkt o taraftan tekrar spawn oluyorsunuz arkadaşlar. Oyunu çok açıkladım. Yani biraz açıklama videosu gibi bir şey oldu. Arabaların burada ne işi var? Gitmiyorlarmış. Abi yolun ortasına da park etmezsiniz ya. Neyse, NPC'ler işte. GTA 5'teki gibi güzel NPC'ler yok tabi oyunda. Ama mobil olarak güzel bir oyun. Oba dede, ne haber? Oyunda NPC olarak az karakter var ama o karakterlerden çok var işte. Oba hız sınırına 248'e girdik arkadaşlar. Mükemmel. Bu arada eğer orada bekleseydim polisler... Aa, burasıymış. Lan. Ha, tamam. Polisler yanıma gelecekti. Lafımı bitireyim. Şimdi arkadaşlar şurada bir parkurumuz var. Bu parkur zor mu? E işte. Biraz zor. Aslında değil lan. Evet evet. Burayı hatırladım. Burası basitti. Easy crazy.
Bir tık şurası zor gibi, hoppa, oraya da geçtik. Ne, oha oha abi. Buradan geçmek mümkün mü lan? Nasıl geçilir ki buradan? Ah. Ah, az kalsın geçiyordum. Çıldıracağım. Son bir kere daha deneyelim. Çok canı sıkılmasın diye arkadaşlar. Bir şeyle çok uğraşmayacağım bu videoda. Van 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 van. Arkadaşlar, ciddi anlamda abone gelirse kendime mikrofon da alacağım. Evet. Kaç paralar hiçbir fikrim yok ama sizin için paraya kıyarım ben. Şimdi geldik sıkıntılı yere. Sen de geç. Çıldıracağım arkadaşlar. Neyse ben ne bir kere daha denemeyeceğim. Evet, canı sıkılacak biliyorum. Şimdi şuradan uçmaya deneyeceğiz. Uy. Bir de şuraya gelebilir miyiz? Çok güzel. Keşke gelmeseydik. Ya düşünce öyle bir ses çıkıyor ki. Allah! Oha dayı, sen orada. Yani 5 takla atsaydın abi hiç olmadı. Burada çıkış yolu var inşallah. Heh, tamam. Şuradan Allah, niye polis takıldı oğlum peşime? Ne alaka? Gelsin lan gelsin. Hadi gel polis amca. Bakkal amca, bakkal amca. Bas bas bas. Arkadaşlar, rica ediyorum bir abone olun. Ya bakın, bir YouTuber olmaya çalışın. Abone kasmak o kadar zor ki arkadaşlar. Lütfen abone olun. Daha iyi içerikler yapacağım. Söz veriyorum abi. Ama sizin de bana biraz heves vermeniz lazım. Onun için abone olmanız lazım. Biraz hevesim olsun gerçekten. Sonra doğru kişi ünlü ettik diyeceksiniz. Gerçekten arkadaşlar. Şimdi şöyle yine dönüyoruz dönüyoruz. Yolun sonunda gideceğiz. Heh. Şimdi izleyin. Hala polisler peşimde. Gelsinler bakın buraya. Şuradan hızlı bir dönüş yapmam lazım. Lütfen Allah'ım. Uy. Şuraya uç. Hadi düşme. Ah! Of ya. Oha. Arkadaşlar, bu oyunu oynamak baya zor. Şuradan şöyle. Çok güzel. Evet, baya güzel oynuyorum değil mi arkadaşlar? Abi ben videodayken biraz heyecan yapıyorum. Normalde gerçekten güzel oynuyorum yani. Umarım sesim iyidir. Bazen videolarımı izlediğimde sesimin kötü geldiğini fark ediyorum. Rica ediyorum. Abone ol kardeş. Bu videoyu izliyorsan vallahi Allah razı olsun. Bas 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 bas. Allah. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, isterseniz yavaş yavaş videoyu bitireyim arkadaşlar. Şimdi şöyle motorumu kendime falan göstereyim size. Kaskım var, o yüzden yüzüm çok görünmüyor oyunda. Arkadaşlar bu arada bundan sonra yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü çok güzel çıkmıyor yani. Bir de tabletten oynadığım için tabletin megapikseli kötü. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.